Şimdi e, gönderilen mesajlar var e, size. Onları izleyelim beraber.
Lütfen.
Bakalım neler söylemişler.
Üzerim seni çocuk bakmam, gözyaşına döner bumerang, al sana referans.
Sıla için görüşlerini almak üzere ilk olarak mikrofonlarımızı İskender Paydaş'a uzatıyoruz.
Sıla'yla e, uzun yıllar öncesinden tanışıyoruz aslında. Fakat Sıla'yla beni çok e, e, benzettiğim as ortak bir özelliğimiz var. E, ikimiz de istediğimiz anda ortada hiç dikkat çekmeden e, bulunmayı sağlayabiliyoruz. Sıla'nın bu özelliğinden dolayı hem onu daha iyi anlayabiliyorum hem de müzikal birlikteliğimiz, arkadaşlığımız Sıla'nın bu yeni ay albümüyle e, başladığından beri de gerçekten iyi bir müzisyen arkadaşım olduğu için çok mutluyum. E, uzun yıllar Türkiye'de çok önemli işler yapacağına inanıyorum.
Sırada Barbaros var.
Benim tanıdığım Sıla, e, birincisi çok arkadaş canlısı, dost canlısı, hem kötü gün hem iyi gün dostu. E, kötü gün dostu olduğunu şöyle ispatladı aslında. E, bir kere New York'a gitmemiz gerekiyordu. Bir benim işim vardı ve ekibimin büyük bir çoğunluğu vize alamamıştı. Efe sağ olsun, Burak sağ olsun, Sıla'nın ekibinden bana çok büyük yardımla vizeleri olduğu için beraber Amerika'ya geldiler ve çok güzel bir program yaptık. Ee, şunu söyleyebilirim, ne zaman sıkışsam, özellikle müzikle ilgili bir şey danışacak olsam veya başka bir şey danışacak olsam, Sıla'nın kapısını çalıyor muyum? Evet, çalıyorum. İnşallah da o var olduğu sürede, sürece de çalmaya devam edeceğim. Sıla'cığım iyi ki varsın, seni gerçekten çok seviyorum.
Sıla için düşüncelerini bu kez Ziynet Sali paylaşıyor bizimle.
Sevgili Sıla, canım, canımın içi canımdan öte. Ee, güzel dost, büyük yürek. Ee, ben düşünüp hissettiklerimi çok kolay ifade eden biri değilim. Ancak yaşarım. Yaşamış olduklarımı da şarkı dili olarak senin kaleminle ifade etmek o kadar güzel, büyük bir keyif, o kadar güzel bir şans ki. Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum bana yoldaşlık ettiğin için. Ee, biliyorsun birçok şeyi. Burada ekran <laughs> karşısında ne denir bilmiyorum. Çok güzel bir program olsun. Senin gönlün çok büyük. O yüzden her şey ortada zaten. Çok da söylenecek bir şey yok. Seni çok seviyorum.
Bakalım Sıla için Gökhan Keser neler söylemiş.
Sıla deyince benim için akan sular duruyor. Ee, herkes için çok özel bir ama benim için hakikaten e, çok derinlerde çok başka bir yeri var. Ee, altı sene falan oldu herhalde, değil mi tanışalı? <laughs> E, dostluk, arkadaşlık, sonra e, iş arkadaşlığı, prodüktörlük e, benim müzikal kariyerimde e, çok e, önemli bir yeri var. Dönüm noktalarımdan biridir. E, Sıla ve Efe aynı zamanda. E, iki sene beraber çalıştık. E, devamlı konserlere gittik. Vokalistlik şansı verdi bana. E, Ve yani birçok şey öğrendim ondan. Ama bu e, müzikal e, durumun yanı sıra onun e, arkadaşlığı, dostluğu, e, onun o samimiyeti e, benim için çok daha başka. Yani hakikaten söylenecek çok şey var ama kelimeler kifayetsiz kalıyor derler ya. Hani tam e, Sıla için e, söylenecek cümle o aslında.
Sıla için duygu ve düşüncelerini bizimle paylaşan bir başka isimse Bedük oldu.
Sıla'yla e, tanışıklığımız birkaç sene öncesine dayanıyor. E, ben zaten Sıla'nın işlerini çok beğenirdim. E, be- benim açımdan Türk pop müziğine kaliteyi ve iyi müziği getiren getiren bir insan. E, bence tam kendi şarkılarını da yazması itibariyle gerçek bir sanatçı bana göre. Sıla en önemlisi e, insana, karşısındaki çalıştığı insana o özgürlüğü, kendisinden bir şey katma özgürlüğünü e, veriyor. E, ve bana da geldiği zaman <clears throat> nasıl bir şey istediğini çok net bir şekilde anlatmıştı. Beni tamamıyla özgür bıraktı aslında Sıla. E, böyle olduğu zaman da ortaya çok güzel bir iş çıktı. Çok takdir ediyorum seni Sıla. Müziğini çok beğeniyorum. Sahnen inanılmaz. Şeyde de beraberdik. Açık havada da beraberdik. E, sevgiler sunuyorum. Görüşürüz. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak.
Sırada Nükhet Duru var.
Sıla öncelikle insan olarak, e, müzisyen olarak e, gerçekten hayranlık verici bir e, yola çıktı ve orada ilerliyor. E, müziğini çok seviyorum, sesini çok seviyorum, davranışlarını çok seviyorum, e, fiziğini de çok beğeniyorum. E, yolu hep açık olsun, terbiyeli ve de çok dikkatli, özverili bir çalışan kardeşimiz.
Üzerim seni çocuk bakmam, gözyaşına döner bumerang, al sana referans.